Yeşil kurbağa da derler buna. Boyası yeşil. Toyota çıkarım senle her yola.
<laughs>
O kadar. Alınır arkadaş bu araç. Neyse ben altı hissediyorum.
O hissiyatı veriyor zaten ya. <laughs> Kablo yardımıyla falan yapabiliyoruz herhalde.
Onda kablo yardımıyla zor. Kablo da bağlanmıyor.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Toyota Corolla iki bin üç model V V T I sol. Full paket değil mi?
Full paket. Yani
Kaç yıldır sizde, kaç yıldır kullanıyorsunuz?
dört yıldır ben de çok memnunum. Sorunsuz araç. Sorun çıkardığında da zaten ufak tefek oluyor. Onları da sanayide üç beş kuruş halledebiliyorsunuz.
Ya şimdi iki bin üç model araba deyince böyle kırık dökük her tarafı gidik bir araba bekliyor insanlar ama dijital klimanın olduğu, işte radyosu, teybi vesaire, A U X bağlantısı hepsinin bulunduğu teknolojik bir araba aslında. Otomatik vites bir araç.
Tam otomatik.
Bugün, bugün Toyota Corolla'yı satmaya gidiyoruz.
Evet, gidiyor gözümün çiçeği.
Takasla vereceğiz.
Yeşil kurbağa da derler buna. Boyası yeşil. Yani gerçekten
Dışarıdan fotoğraflarını, videolarını da arabanın ekleyeceğim videonun ilerleyen dakikalarına.
konforlu bir araba. Hatchback zaten. E, zamanının en full modeli. Bir sunroof'u yok, öyle söyleyeyim yani. Onun dışında gayet temiz. iki bin üçten beri bu halde, yani içi dışı pırıl pırıl. Benden öncekiler de güzel kullanmış. Ben de elimden geldiği kadar baktım.
Tam bir aile arabası. Alınır mı diyorsunuz?
Alınır. Yani böyle
Piyasası şu anda ne? Kaç para bandında geziyor günümüz şartlarında?
yetmiş beş seksen seksen beş civarında bulunabilir. Boyasız aramayın. Boyasız zor bulursunuz. Çünkü iki bin üç model araba sonuçta.
Tabii canım, bu yaştaki arabalarda zaten boyaydı, değişen de bunlara takmamak lazım. Sadece motor önemli bu noktada bu arabalarda. Yine yağmurlu bir gündeyiz ama yapıştıra yapıştıra gidiyorsunuz.
Ya yüz yirmi ile gidiyoruz şu an.
Süratlenmesi falan hiç böyle yeni arabaları arattırmıyor. Öyle kalitede bir araba yapmışlar. Japonlar bu işi biliyor. Zaten yeni alacağımız araba da bunu verip de takasla, e, iki bin on altı model, yine Doğu'nun arabalarından bir tanesi, Kore malı diye biliyorum.
Kia Cerato. Hyundai ile aynı. Güney Kore.
Ne Kore?
Hız sınırı var. doksana düşelim. Hız sabitleyici yok arkadaşlar. iki bin üçte yani bu özellikte hız sabitleyici yoktu.
Akıllarına o zaman gelmemiş hız sabitleme sistemi. Ama yine direksiyondan kontrollerimiz var. Camlar otomatik, ee, yine elektrikli, aynalar elektrikli, klima var.
Elektrikli.
Araç gayet güzel bir araba.
Şimdi Kia alacağız. Bakalım onu da bir sürelim. Onun da bir test sürüşünü yapalım. Dün ben biraz yaptım. Hoşuma gitti. Ee, o da yüz otuz altı beygir galiba. Ee, çift kavramalı şanzıman var. Hyundai Elantra'nın kullandığı motor. Hyundai Elantra'nın bir çakması diyorlar Kia Sorento'ya. O yüzden de, e, o ayardaysa zaten Hyundai'nin Elantra modeli şeydi galiba. Makam seviyesinde bir arabaydı değil mi?
Tabii makam arabası gibi söyleyeyim. Yani amiral gemisi diyebileceğimiz arabalarından bir tanesi. Kia zaten yok, kaliteli arabalar yapıyor ya şu anda. Öyle kötü arabaları yok yani günümüzde.
Kia Rio, Kia Cat, Kia Stonic. Stonic'i biraz beğenmedim. Ee, S U V modellerinde çok çok küçük kalmış. Yani hatchback bu, bu arabadan daha dar hissettiriyor içine bindiğinde kendini. Bagaj bundan daha küçük. Stonic'in bagajı.
Kompakt S U V diye mi geçiyor onlar? Öyle bir şey. Şehir için.
Kompakt falan değil yani.
Tam bildiğim bayan arabası.
Onunla uzak uzak yola gitmeye şey yapıyorsun.
<laughs>
Böyle hani daral daral gelir insana. Böyle rahat rahat gidemezsin. Böyle sıkılırsın. Canın böyle patlar. O yüzden biraz daha sedana yöneldim. Uzun yol yaptığında rahat edebilesin diye. Bagajı çok küçüktü yani Stonic'in. Onun dışında ee, sunroof var mıydı ya? Sunroof yoktu. Yani S U V yapmışsın, sunroof yok. Onun dışında e, gerisi iyiydi. Dijital klima, dijital klima da yoktu doğru ya.
Boş pakettir o, o yüzdendir.
Boş paket. E,
<clears throat>
cool modeldi. Cool.
Tabii boş pakettir o büyük ihtimal.
Cool, cool paket evet. Ya işte boş paket olunca biraz daha dolusu olunca bir sunroof koyuyorlar falan filan derken iki yüz otuz bini buluyor o zaman fiyatta. Şu an iki yüz on bin lira dediğim araba. Böyle nasıl gidişi?
Gayet güzel. Toyota Corolla hiç iki bin üç gibi durmuyor yani bu araba.
Bunu, bunu devrediyoruz. Alacağız bakalım.
Bir sonraki videoda yeni aldığımız arabadan kesitler koyarız. Onunla alakalı bir tanıtım yapmış oluruz.
Toyota çıkarım senle her yola.
<laughs>
O kadar. Gerçekten bu doğru bir slogan ama. Yani sloganın hakkını verir.
Biz bu arabayla Ankara'ya da gittik değil mi?
Ankara'ya gittik, Balıkesir'e gittik, geldik. Ee, Balıkesir e, iki defa gittim geldim. Onun dışında en uzak Ankara'ya gittik ama gün içerisinde gittik geldik yani. bin kilometre yaptık. Hiçbir sıkıntı çıkarmamıştı.
Ki her gün bu arabayla kaç kilometre yol yapıyorsun?
Her gün elli elli altmış bandını yapıyorum. elli altmış kilometre mutlaka oluyor. Şu an iki yüz altmış binde iki bin on üç iki bin üç iki yüz altmış bin kilometrede.
Her gün Başakşehir Göktürk arasında.
Toyota için dedikleri bir milyonu görür diyorlar. Kasası da kötü değil şu an. Makyajı da güzel yani.
E, boyalı parçaları var. Hatta e, şu an kap-, kapıları da benden önce boyanmış. Şu an bir, bir tık boyaya daha ihtiyacı var kapılarında. Onu da boyattığında aslında şu an Hyundai i yirmini alacağına bu daha mantıklı geliyor bana. Hyundai i yirmiye iki yüz iki yüz on bin, iki yüz yirmi bin para vereceğine, e, böyle bir arabayı seksene alabilirsiniz. Çok rahat. seksen fazla hatta. Tabii şu piyasa durgunluğundan dolayı bir de. Piyasa şu an yaprak kıpırdamıyor diyorlar. O yüzden piyasanın hareketlenmesi için bütün galericiler sahibinden yavaş yavaş fiyat düşürüyor. Fiyat düştüğü için şu an yetmiş beşe çok rahat bulunabilir. seksene bulunabilir. Kilometresi düşük olanlar seksen beşe çok rahat bulunabilir. Tabii İstanbul'da çok yok bu arabada. O yüzden kilometresi düşük olan arabayı mutlaka Anadolu'da bir yerde bulursunuz. Çünkü bu tarz arabaları Anadolu insanları daha çok seviyor. Az şey verdiği için, arıza çıkardığı için. Adam alıyor, evine koyuyor. Hastası çıktığında, tarlada işi çıktığında falan gidip geliyor. O yüzden Anadolu'dan bulmak daha mantıklı oluyor bu tarz arabaları. Böyle be.
Parça durumu nasıl? Nerelerden tedarik edebiliyorsunuz?
Toyota'nın parçasını yani her sanayide bulursunuz. Sadece Toyota yapan, Toyota tamir eden bir sürü, e, yetkili servis oluyor. Özel yetkili servisler. Adam sadece Toyota tamir ediyor. Başka bir araç kabul etmiyor.
Fiyatlar nasıl oluyor?
Çünkü yeteri kadar var. Ucuz, işçiliği makul. Mesela bir yağ bakımı, on binde bir yağ bakımına gittiğinizde, e, bütün her şey polen, hava filtresi, yağ filtresi dahil yağ, dört, dört nokta bir litre yağ alıyor. Onların hepsi dahil bir üç yüz elli liraya çıkıyorsunuz. Böyle hiçbir şey yapmadan üç yüz elli lirayı ver, bakımını yaptır. Onun dışında ara ara tümseklerden çok set geçtiğinizde rot kollarını değiştirirsiniz. Rot kolları da ucuz oluyor. İşte bir yirmi bin kilometrede, on beş bin, yirmi bin kilometrede balatalar otomatik olduğu için değişime ihtiyaç duyuyor. Balata değişimi de çok maliyetli bir şey değil. Ee, ön balatalar ucuz oluyor ama arka balatalar biraz daha pahalı oluyor. Arka balatalar zaten daha uzun zaman içerisinde yıpranıyor. Maliyetli bir araba değil gerçekten. Yani on binde bir üç yüz elli lira maliyetiniz var. Hadi diyelim ki bunu ortalamaya vursak on binde bir beş yüz altı yüz civarında maliyeti çıkar. Yakıtı, yakıtına gelince bir altı V V T motor. altı, altı silindirdi galiba.
dört silindir.
dört mü? dört mü ya? altı değil mi ya?
Yok yok dört silindir.
Neyse ben altı hissediyorum.
<laughs> O hissiyatı veriyor zaten ya. <laughs> Ee,
Soldan sonra E, gazlı yüz doksan bin kilometredeyken gaz takılmış. Atiker Gold var bunda. Ee, onun dışında gazla beraber, e, ben yüz lira yüklüyorum veya yüz yirmi lira atıyorum benzin, gazın deposuna. Bununla bir iki yüz doksan üç yüz kilometre yol alıyorum. E, benzini de işin içine dahil ettiğimizde bir otuz beş kuruş civarında yakıyor. Hani ba-, başlangıçta bir benzin yakıyor. Onunla beraber hesap ettiğimizde bir at-, otuz beş kuruş bulur. yüz kilometrede otuz beş T L yakar. Makul.
Makul, makul. Çok yüksek bir rakam değil. İşiyor. Evet, güzel bir trafik var. İnşallah yeni araban da hayırlı olsun. Güle güle kullanırsın.
Evet, yeni arabam daha uzun. Bagaj noktasında ben daha rahat edeceğim. İki tane kız büyüyor sonuçta. Onun, <laughs> o, o, onların için, e, biraz daha büyüttük arabayı. Ama, e, bunu da seviyorum ya.
Çocuklu bir aileye yeter mi çocuklu bir aileye böyle araba?
Ayrılmak zor oluyor yani. Bu arabayı yeterli. Hani gidip köyden böyle bir şeyler almıyorsa ya işte akrabasına gidip de annesi babası kışlık erzaklarını yapıp da işte gidiyorum getiriyorum. O biraz zor olur. Onun dışında, e, gezmeye, tatile, e, bagaj genişliği yeterli. Hatta tentesini kaldırıp eve bıraktığınızda bagajı daha da artıyor. Hatchbacklerde bu güzellik var. Tenteyi eve bıraktığınızda bagaj büyüyor otomatik olarak ama dikine büyüyor. İşte sedanlarda da yatay bir bagaj var. Büyüme olayı yok. Ee, aslında, e, yine köyden de bir şey getirirken güzel olur. Turşudur falan filan. Bizim halkımız sever böyle. Annesine babasına yaptırır.
Araba içeriye ses de çok fazla almıyor. Motorun sesini, gürültüsünü pek duymuyoruz. Zaten benzinli olduğu için çok ses yapmıyor. Artı yolun sesini de çok fazla duymuyoruz. Gayet güzel, keyifli, kullanışlı bir araba.
Radyo çalışmıyor. Belki klima çalışıyor. Şu an onun sesini de kapatmış olayım. Radyosu da güzel. E, altı tane bir F M birde var. üç tane, e, F M var burada. on sekiz radyo kayıt altına alabiliyorsunuz. Onun dışında C D çaları, e, işte yani ra-, telefondan bir, e, canlı yayın yapamazsınız.
Bunu da kablo yardımıyla falan yapabiliyoruz herhalde.
Onda kablo yardımıyla zor. Kablo da bağlanmıyor. Yani o, o olay yok bunda.
Ee,
Maalesef yok. İşte bas sistemi falan var. Gayet güzel o. Aya-, equalizer mı diyoruz ona, ne diyoruz?
evet.
Şurada işte bas sistemi var. Bası ayarlayabiliyorsunuz. İşte tree diyor. Ee, sesi sağa sola, öne arkaya yönlendirebiliyorsunuz. Böyle özellikleri var. Buradan mesela, e, mini bir, e, yakıt denetimi yapabiliyorsunuz. Ne kadar yaktığını kontrol edebiliyor aslında buradan. O yüzden yol bilgisayarı, hafif bir yol bilgisayarı tadı var.
Yol bilgisayarı tarzında.
Güzel bir araç, sorunsuz bir araç. Alınır arkadaş bu araç. Kendi aracım diye söylemiyorum. Zaten sattım yani.
Artık benim değil. <laughs>
Artık benim değil. Kim, kimindir bilmiyorum. Kime nasipse.